La ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Parçayı isterse ben okuyayım, cevapları siz verebilirsiniz.
Tamam Seydam.
Evet.
Ed, eddemaksu. Bu demaks e, yahut eddimaksu. Allah'ın yaptığı dimaks'tır. Dimaks. Nesicun kavi.
Demokrasi demek Seydam.
Buyurun.
Demokrasi mi demek?
Hayır hayır hayır. Bir bir şeydir ya. Bu el yapımı do, e, dokuyorlar ya.
Ha.
O şeylerden odur ha. Demaks nesicun bir dokudur. Kaviyyun. Güçlüdür. La, lami'un parlıyor. İşteheret bir sanaati Medine Dimeşk. Dimeşk şehri onun e, yapımıyla meşhur olmuştur. Ve minha ismuhu. Bu Demaks yani Dimeşk. Dimeşk e, ad, adını da ondan almıştır. Şimdi e, El Avrupiyune min Dimeşk. Avrupalılar Dimeşk'ten onu almışlardır değil mi? O zaman ne almışlardır? Nekalehu. Nekalehu'l Avrupiyune min Dimeşk. Avrupalılar bunu Dimeşk'ten almışlardır. Fil karnıl hadi aşer on birinci yüzyıldan esnal harbi salibiye bu Haçlı e, savaşlarının esnasında, tamam mı? Ondan sonra buyurun.
Tamam. Cevap tamamdır. Cevap verdiniz.
Evet. <laughs> Eyvallah.
Me- mecburi o şekil oluyor hocam bunlar bu soru.
Yani ne yapalım? E, idare edin ama. Tamam. <laughs> Evet, evet.
Estağfurullah Seydam baş tacısın.
Ondan sonra
on yedi.
evet. Ee, bir, bir kelime tekrar oraya geliyor. Ve evet.
Evet.
Bate yu'rafu ledeyhim bi ismi Damask.
Tamam.
Onların yanında bate sare yani oldu yu'rafu. Yani e, tanımış oldu onların yanında. Onun adı, bu dokunun adı e, Damask. Dama, Damask. Yani Damaşk yerine Demeşk yerine Damask olarak ev Damasoko. Damasko. Ha, burada bu, bu kelime de nispeten ila Dimeşk.
Ha, tamam.
Dimeşk'a nispetle bu adı almıştır. Ve işteret sanatuhu fi Fransa. Fransa'da sanatı ile meşhur olmuştur ve gayriha. E, Fransa ve başkaları yerlerinde min müldani Avrupa, Avrupa yerlerinde.
Evet. Zaten bate ve zallat.
Evet. Evet, evet. Şimdi on sekize geçtik değil mi? Aa, şimdi bu tetekevvenu eddeme, eddemesk. Bu demesk oluşuyor el müfred tek bağımından. Buyur. Evet. Bu te, tetekevvenu eddemesk yani eddamas, damas müfred tekil olarak min huyutin naimetin.
Evet.
Böyle yumuşak.
Yetekevvenü mü tetekevvenü mü?
Buyurun.
Tetekevvenü mü yetekevvenü mü?
Yetekevvenu, pardon yetekevvenudur. Yanlış okudum. Kusura bakmayın.
Bak.
Evet.
Şimdi yetekevvenu. Yetekevvenu e, Damas. Damas bu doku var ya, oluşuyor el müfred tekili min huyutin naimetin. Yani böyle yumuşak iplerden, rubaiyetil binai, yani yapımında dörtlüdür, dörtlü. Yani mesela bazı ipler iki, iki iple yapıyorlar, üç iple yapıyorlar, dört iple yapıyorlar, beş iple vesaire birkaç tane ip yap, kullanıyorlar onun yapımında, ama bunu ki dört ipli. Yani kullanımında, oluşumunda dört iplidir. Aa, emmel müzdevice, aa, bu yani çiftli olanı değil mi? Emmel müzdevice a, femin. Şimdi bak biz dedik ki yani tekli olan Damask'ın e, Damask'ul müfret min huyutin. Emmel müzdevice min. Yani biz bu bu geçen min huyutinden anlıyoruz ki burada min huyutin min min abu boşluğa min geliyor ha. Emmel müzdevicu min huyutin naimetin subaiyetil binai.
Doğrudur.
Aa, ama çiftli yani tek tek tekli olana demez dört iplidir. Çiftli olan demez do, yani bu, bu buyurun.
Femindir değil mi Seydam? Femin.
Evet, min geliyor ha. Ha.
Femin.
Evet evet femindir nedir? Evet. Aa, femindir. Evet. Şimdi evet e, subaiyetil binai yapımında yedilidir, yedili. Ve lem yezel hünake ve lem yezel hünake halen devam ediyor orada. Ne devam ediyor? Evet. Sanki ve lem yezel hünake e, men yeştagilu bi sinaati fi müdünün adidetin. Men yeştagilu. Yani onunla meşgul olan, onun sanatıyla meşgul olan çok sayıda ülkeler vardır. Ülkelerde vardır. Oldu mu? Yani şimdi mesela biz A'ya A'ya ne diyoruz?
Tamamdır Seydam.
A'ya C diyoruz. C. Değil mi? Ya şey on altı.
Telefon bana ben ayrıldım.
Buyurun.
Telefon bana geldi. Ben e, kapatana kadar da beni devreden aldı. Ne yapalım? Evet, tamam Seydam.
Tamam Seydam.
E, yirminci soruyu okudunuz.
yirminci soru da men yeştagiludur. Yani velem yezel hünake men yeştagilu bi sanaati fi müdün adid. Çok sayıda ülkelerden bunun sanatıyla e, meşgul olan halen vardır.
Seydam bir o zaman on altı A'dır. Değil mi Seydam?
on altı A mı?
on yedi B, B'dir.
on, on altı A, A, A değil ya. on altı on altı A mı diyorsun? on altı C'dir, C.
Hatice.
İhtara'ahu.
Hayır hayır. on altı C nekalehu.
Ne?
Dedik ya.
Yani, tam nakalehu tamam.
on altı C. Evet.
on yedi B T
on yedi B. Evet. on sekiz A.
on sekiz A
on dokuz E.
dokuz E yirmi D.
yirmi D. Tamam mı?
Tamam.
Evet, evet. Şimdi ben bunu da okuyayım mı?
Evet, evet.
Okuyun Seydam, okuyun.
Tamam. Fi kulli mekani. Her yerde. Her yerde nedir? Ha her yer ki fi kulli mekani. Her yer ki her yer ki yeskunuhu el beşeru. Yani beşerin kaldığı her yer ve temteddu ileyyeduhu ve onun elinin uzatıldığı.
Uzadığı.
Yedu.
Evet, bu temteddünün faili nedir?
Ee, şeydir hocam. E, Yeskünhu'daki zamirdir.
Hadi söyleyin.
Temteddu ileyhi yedun.
He?
Yet, yet.
Yet yet.
Yedir değil mi?
Değil mi Yet.
Ha, yedir.
Evet.
E niye niye müennes gelmiştir?
Vallahi böyle bir kural vardı. Ders Keşaf'ta da bunu söylediniz de.
He?
Keşaf'ta da böyle bir şey geçti.
Ben size söyleyeyim. Bak, e, müennes-i semailer var. Bu müennes-i semaiye yani biz Araplardan öyle duymuştuk ki bunları müennes olarak kullanıyorlar. Ha, şimdi bu e, bu müennes-i semailerdendir çift organlar, çift organlar. Çift organ. Mesela çift organ ne demek? Mesela göz çift organdır. El çift organdır.
Seydam telefon geldi, babam arıyor.
Ayak çift organdır. Kulak çift organdır. Bu çift organlar nelerdir?
Mani sinai.
Bunlar müennes-i semaidir. Değil mi?
Evet, organlar.
Ha, o, bu, bu müennes semai olsa ha, bu müennes semai olsa dişil olur.
Evet.
Ha şimdi tamam, onun için temtedü gelmiş, yemtedü gelmemiştir.
Ali müzek.
Temtedü ma'a et-taqatul kehrabaiyetu.
Tamam ama faal.
Bale ve temtedü ileyyeduhu ve onun eli o mekana ulaş, yani uzanıyorsa temtedü ma'aha et-taqatul kehrabaiyetu ve elektrik enerjisi de oraya uzanıyor. Eğer insanın eli o yere uzanıyorsa o zaman elektrik enerjisi de oraya uzanıyor. Ha, li tahakkuki esbabil hayat. Hayat, hayatın nedenlerini gerçekleştirmesi için. Tamam. Şimdi ve ve tu'menu ve tu'menu rafahiyetul ayşi ve tu'menu ve tu'menu rafahiyetul ayşi. Yani hayat rafahının temin etmesi için. Tamam mı?
Aa, temin etmesi için ve tuveffiru ma yahtaju ileyhi ve bol yapıyor, bol. Teveffür, teveffere şeye yani bol yapmaktır. Ma yahtaju ileyhi, insanın muhtaç olduğu her şeyi bollaş, bollaştırmak için. Amin melbesin ve matma'in ve meşrebin. Aa, yani giyeceklerden, yiyeceklerden, içeceklerden ve hacatin, ihtiyaçlar. Aa, hangi ihtiyaçlar? Şimdi hangi ihtiyaç?
Mücbiret.
İnsanın nasıl ihtiyaçları vardır?
Ya mücbirdir ya mühimdir.
Bak, mücbir, mücbiretün mecburi, muhimmetün önemli, haturetün yani böyle tehlikeli, ha el mülihatu ilhah, esasiyetün temelli.
Önemli.
Tabii.
Mecburen.
Ah, esas bak ne diyorlar? İnsanın temel ihtiyaçları. Var mı öyle bir şey?
Temel zaruri, zaruri ihtiyaçlardır hocam.
Ya evet, ama zaruri ihtiyaç da olsa dahi yani kullanım olarak e, ne diyorlar? Temel ihtiyaçları.
Tamam.
Tamam mı?
Karşılığı nedir? Mücbir midir yoksa mühim midir?
Hayır, hayır, hayır. Orada esas var ya. Esasiyetün.
Ha, esasiyetün. Ha tamam.
Tabii ya. Ha, şimdi ve tenteşiru ebracu ve hututu taqatil kehrebaiyeti.
Hmm.
Ebrac yani mesela bu e, santrallar var ya, yani elektrik santralları ve e, bu e, kabloları ve hututu taqatil kehrebai bunlar e, yayılıyor. Elleti asbahat emren. Öyle bir durum olmuştur ki emren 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 la gina la gina anhu la gina anhu. Yani e, e, mesela ente ganiyyun an haza, buna ihtiyacın yoktur. Ha, la gina anhu yani ondan biz ihtiyaçsız kalamayız.
Tercih var.
Yani illa biz ona muhtacız yani. Ha. Yani muhtaç olduğumuz e, muhtaç olduğumuz bir durumdur yani durum olmuştur ha.
Evet, doğru.
Değil mi?
Evet.
Ha, gana anhu an anle gina geliyor. Evet. Emren la gina anhu lil beşeriyeti, beşeriyetin muhtaç olduğu bir durum olmuştur. Ba'de en dehalet ila kulli beytin ve medresetin ve masna'in ve mazra'atin ve menşe ve menşe'etin. Ba'de en dehalet yani girdikten sonra nereye girmiştir? Her eve, her okula, her fabrikaya, her tarlaya, her oluşuma illa adedun minel manatiki. Ancak bazı e, bölgeler hariç. El fakireti, fakir olan bölgeler belki elektrik oraya gitmemiş olabilir. Elleti, o bölgeler ki tantaziru, o elektriği bek bekliyorlar. Bir farigi, boşanma ne ile? Yani bir insan yani diyor benim sabrım tükenecek şekilde ben bekliyorum. Değil mi?
Hmm, evet.
Evet Seydam.
Neredeyse benim sabrım tükenecek yani ha.
Bi ferâgı sabri
Evet.
Ah, ah, bifarihi sabri.
hâzihi azime.
Bifarihi sabri. Sabrın tüken, e, tükenmekle o elektriği e, evet e, ne yapıyor? Bekliyor. Bifarihı duhul hazihi nimetil azimet. Yani bu büyük nimetin girmesiyle sabrı tükenecek şekilde beklemektedir. Oldu mu? Şimdi o cevapları bakalım. Biz buna yirmi bire A dedik. Değil mi? yirmi üçe yirmi üçe
Seydam yirmi, yirmi Denizli.
Evet.
yirmi
yirmi bir evet.
yirmi bir, yirmi bir Bolu, yirmi iki Adana, yirmi üç Diyarbakır, yirmi dört Bolu, yirmi beş Edirne,
Denizli tamam. yirmi bir Bolu, Adana. Evet. Evet. Eh tamam. O kadar.
yirmi altı
E, tamam o kadar okuduk da. Yani şimdi sen cevapları oku yeter bugün.
otuza kadar okumadık Seydam biz.
Yeter yeter.
Nasıl?
otuza kadar okuduk biz.
Yo yo iki tane biz mesela şey okuyacağız da bu on tane oldu yani biz bu kadar okusak.
Tamam.
Evet.
otuza kadar okuduk Seydam.
Oku, otuza kadar okumadık ya.
Yok yok. Sadece yirmi beşe kadar okuduk.
Evet evet.
yirmi oraya kadar evet.
Ha.
İki paragraf.
Yani iki tane parça okuduk ha.
He tamam Seydam.
İki
He. on beşten aldık ama değil mi Seydam?
Evet evet. Şimdi
on altı.
on altı.
on, on beş değil on altı. on beşi de okumuşuz zaten.
E on altıya okumadık cevaplarını.
Nasıl?
on altının cevabını okuyayım mı?
on altının cevabını oku.
Ceyhan, on yedi Bolu, on sekiz Adana, on dokuz Edirne, yirmi Denizli.
Evet. Bolu. Adana. Evet. Evet.
Tamam.
İşte bitti bitti.
O, öbürleri de oku.
Tamam. Oldu zaten.
Okudum ya demiş Seydam.
Yo yo yirmi bir, yirmi beşe kadar da oku.
Tamam.
yirmi bir Bolu, yirmi iki Adana, yirmi üç Diyarbakır, yirmi beş Bolu, şey yirmi dört Bolu, yirmi beş Edirne.
Evet. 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 Edirne. Evet. Kaç tane yanlışsa iyidir?
Yoktur.
Yani
Yoktur doğru. Hepsi de doğru.
<laughs>